goojprt termal yazıcı, termal yazıcının orta tarafı yazdırmıyor ve silik yazdırıyor. Böyle bir şikayeti var. Kontrollerimizi hızlı bir şekilde sağlayacağız. Yazının orta kısmını bilmiyorum, fark edebildiniz mi? Orta kısmı neredeyse hiç yok. Şimdi bakın, buradaki sensör de yok. Kağıdı algılayan sensör yok. Ama cihaz çalışıyor. Cihazın içini açıyorum. Arka taraftaki iki tane vidasını söküyorum. Direkt ön tarafı bırakıyor zaten. Ön tarafta bildiğiniz gibi flex var. Dikkatli bir şekilde açarsanız flex kopmaz. Kontrollerimi sağladığım zaman buradaki, bakın göstereyim. Sensöre giden kablo iptal. Yani sensör uçları yok. Ve burada oynamalar yapılmış lehimler var. Hatta en baştakinin ucu yok. Yani oradaki flex'te olması gereken sokete giren yer kopmuş durumda. Şekil A. İkinci ve üçüncü bacak burada kısa devre yapılmış. Kısa devre yaparak kağıt var olarak algılattırılmış. Şimdi bakın, orta tarafı yazdırmıyor. Ama ben flex'i elimle ileri geri yaptığım zaman orta tarafı da yazdırıyor. Yani orta tarafta bir yer muhtemelen kopuk. Flex'in ortalarından ince ince çizikler atıyorum. Tek tek bunların ölçümlerini yapıyorum. Ölçümlerini yaptığım zaman ortadakinin kopuk olduğunu gördüm ve buna bir tane küçük bir tel çektim. Aşağıdaki sokette birleştirdim ve gördüğünüz gibi artık orta tarafı yazdırıyor. Silik yazması da ortadan kalkmış durumda. Batarya şarj oluyor mu diye kontrolümüzü sağlıyoruz. Evet, doluyor. Selam abimize termal yazıcı hayırlı olsun. Son kontrolleri yapıyoruz.